Merhaba arkadaşlar, Çagali TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Besiktas Basaksehir maçını yorumlayacağız. Besiktas maça 4-2-3-1 dizilişiyle başladı. Basaksehir buna 4-3-3 ile karşılık verdi. Şimdi de Çağan size biraz istatistikleri aktaracak.
Maça baktığımızda istatistiklerden dolayı görebiliyoruz ki maçın hakimi kimse de değildi. Yani ilk yarılarda Besiktas baskılı oynamaya başladı. Ama en fazla topa sahip olan takım Başakşehir'di.
Bence Besiktas ilk 15 dakika inanılmaz top oynadı. Çok iyi bastı. Orada dedim ki bu maç galiba 2-3-0'a gidecek ama sonra Basaksehir topladı dediğin gibi.
Yani ilk yarıda %63'ü zaten Basaksehir topla oynamış. Basaksehir topa sahip olduğunda pasları isabetli yapmak için bayağı bir çaba sarf ettiler.
Yani ben de pas oyununu çok beğendim Başakşehir'in ama ilk yarıda. Başka da
Ama adamlar hata yapmamak için yani bayağı bir oyuncularına bakıp kim nereye koşuyor, kim nereye oynayabilirim diye bayağı bir baktılar.
aynen ama bence Besiktas o 15 dakikalık kısmı 30 dakikaya yayabilseydi bence öne geçebilirdi. Çünkü Başakşehir'in kaleye tek şutu var. O da gol oldu hemen.
Yani Besiktas'a baktığımızda ya zaten ilk dakikalarda bayağı bir zorladılar Başakşehir'i.
Yani
Ama Basaksehir iyi savunma yaptı bence. Bu skoru da hak ettiler de diyemem ama hak ettiler.
atamayana atarlar diyebiliriz.
Yani öyle diyebiliriz. N'Koudou bayağı bir yani savunmayı zorlamaya başladı ilk başlarda ama yani bugün şanssız günüymüş herhalde.
N'Koudou bugün iyi olsa bu maçı Besiktas bence rahat alabilirdi.
Redmond yani bence ilk 11'de olsaydı bence Besiktas daha fazla işler yapabilirdi.
Bence Muleka'nın yerine mesela. Ghezzal'ın eksikliğini bence çok çekiyor Besiktas. Habire sol kanattan gelmeye çabaladı Besiktas. Bastırdı bastırdı sağ kanattan Rosier'de iş yapmayınca hiçbir
Bence şimdi Beşiktaş'ın hatası ne biliyor musun? Emre'nin oynaması. Sen de Ersin gibi kaleci var. Tecrübe var kaleci olarak. Tecrübe var. Sen Ersin'i bu maçta oynatmıyorsun.
bence de Ersen'i o kadar kolay kesmezsin bence. Şampiyon olmuş kaleci. Belki o tek şutu da belki tutabilir dersin. Emre bence de çok hızlı karar verilmiş bir durum.
Bence de. Mesela ben Necip'i de oynatmazdım. Yani
Tayyip Talha varken, Tayyip Talha'yı almışken niye ilk 11 başlamıyor ben de.
adam yani zaten Adana Demirspor'da antrenmanlarını yapmış. Yani hazır bir şekilde. Ama yani Valerien Ismael Necip'i tercih etmiş yine de.
Aynen.
Tartışmalı pozisyon var mı sence hakemden?
Bence şimdi Halil Umut Meler bana göre iyi yönetti maçı. Yani bazı sarı kartlar var gereksiz yere bence ama yani iyi yönetti yine de.
Ben de ilk yarıda belki N'Koudou'ya vurulan, yüzüne vurulan bir el var. Orada dedim belki bir kırmızı kart çıkabilir mi ama bilmem, faul bile vermedi çünkü. En azından bir sarı kart çıkması lazımdı bence.
Aynen onu ben de düşünüyorum. Şimdi Bertrand Traore'nin golüne bakarsak adam yani topa doğru düzgün bile vurmuyor.
Evet.
Yani öyle
Klas bitirdi ama bence de oyunda hiç yoktu. O da bir pozisyonu vardı, savunmadan döndü.
yani oyundan bayağı bir düşüş yaşadı yani.
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Aynen. Bir de ilk yarıda aynen.
Yani sürpriz bir gol oldu.
Bir de ilk yarıda N'Koudou penaltı istedi. Sence penaltı mı o Başakşehir'in topu elle dokunduğu pozisyon yere düşerken?
Bence penaltı değil. Yani
Ben de önce penaltı sandım ama yere düşerken ellerini başka nereye koyacak?
o da var işte yani oyuncu yine de oyuncu.
Aynen.
Yani elini koparacak diye bir şey yok.
Aynen.
Bence el olması için bayağı bir eli açık olması lazım yani bayağı bir.
Bugün Gedson da çok pozisyon kaçırdı. N'Koudou da keza öyle.
Gedson yani çok vuruşlar yaptı arkadan. Ama yani doğru düzgün kaleyi tutturamadı. 2'de 1 yani Volkan Babacan'ın üstüne vurdu.
Yani zor, o da doğru düzgün zorlayamadı. İyi bitirse N'Koudou bu maç.
Yani son dakikalarda mesela bir pozisyon var Weghorst'un. Orada doğru düzgün indirse ki indirmek istemiyordu aslında orada.
Hı hı. Aynen, kafayı yere vurdu pozisyon.
Ve orada işte yani bir pozisyon olarak gol olabilirdi.
Aynen.
Olabilirdi. Veyahut da Cenk Tosun sonradan girip o röveşata gibi vuruş, voley gibi vuruş vardı onun.
Hı hı.
Oradan da yani bir gol çıkabilirdi ama yani Besiktas diyelim şanssızdı bugün biraz daha.
Bir de çok fazla göstermediler yayında. Masuaku'nun pozisyonu sence kırmızı kart mı? 90. dakikada Salih serbest vuruşu kullanmadan önce Masuaku'nun bir hamlesi var Kaysara'ya. İtme gibi, bilmiyorum, abarttı Kaysara ama yine de vurdu mu?
Senin dediğin gibi işte yani Kayseri abarttı. Yani orada bence bana göre kırmızı kart çıkmaz.
Aynen.
Yani mesela diyelim şimdi Stefan Okaka giriyor. 10 dakika sonra sarı kart görüyor. Deniz Türüç giriyor. Sarı kart görüyor. Yani
Yani sert mi oynadı Kayserispor?
Kayserispor.
<laughs> Pardon, Basaksehir.
Basaksehir yani sert oynadı. Beşiktaşlar da yani bayağı bir zorluk çekti.
Ben Ghezzal'ı çok arıyorlar diyorum. Ghezzal bu maçı bence çözerdi. Çünkü tek sol kanat, habire sol kanat. Redmond girdi. Redmond biraz hareketlilik getirdi. Ama başka bir şey de gelmedi sağ kanattan.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yani şimdi ben bu maça Cenk Tosun'la başlardım.
Cenk'i ben de daha erken alırdım. Weghorst'un yanına zaten bir ikinci forvet. Mesela Muleka ortada Weghorst'tan beraber oynasa daha iyi bir Muleka. Tüm golleri de zaten öyle attı Muleka.
Yani aslında baksana şimdi. Beşiktaş evinde oynuyor. Aslında yani benim düşündüğüm gibi olmadı. Beşiktaş normalde evinde oynayınca %65, %63, %60 topa sahip oluyordu normalde.
İşte o pas oyununu çok iyi oynadı Basaksehir. Onu dememiz lazım. Tık notlarıma bakıyorum. Bende bir şey kalmadı.
Şimdi toplam şutlara mesela gelirsek Beşiktaş yani 21 şut atmış, isabetli şut sadece 2 tane.
Yani işte istikrarsız da o şut meselesinde.
Yani aynen. Şimdi Başakşehir'e bakıyoruz. 7 şut, bir tane isabetli şut.
O da gol oldu.
O da gol oldu. Yani şans Başakşehir'in yanında.
Aynen. Savunmayı işte iyi yapmaya çalıştılar. Pas oyunu onları biraz kurtardı. Ancak Beşiktaş kornerleri de çok iyi kullanıyor Beşiktaş. Oradan da 2-3 kez golü bulabilirdi ama şanssızdı biraz Beşiktaş bugün.
Aynen. Ama şimdi burada şunu demem lazım ki hakemlerde bir yükseliş görüyorum. Yani dünkü maçı hakem iyi yönetti. Bugünkü maçı da hadi diyelim %80 iyi yönetti. O da yani gereksiz sarı kartlar verdiği için.
Bu bence biraz da şimdi her hafta beIN Sports'a hakemleri değerlendiriyorlar ya. MHK'nin öğretmeni diyeyim Dallas. Onunla da galiba alakalı. Çünkü her hafta şimdi beIN Sports'ta konuşulacak bunlar. Birazcık daha çeki düzen veriyorlar bence. Ama yine de tabii ki hakemler bildiğimiz gibi.
Yani bunları zaten ileriki maçlarda yine göreceğiz. Yine değerlendireceğiz. Yine yorumlayacağız. Yine analiz edeceğiz. Ona göre de işte bakacağız.
Tamam. Ben bittim. Sende bir şey var mı daha?
Arkadaşlar ileride bir bakmamız lazım. Bir değişiklik yapacağız. Tek böyle kadroyu koyup konuşmayacağız.
Aynen.
Yani siz bizi takip etmeye devam ediniz. Bizi izleyiniz. O zaman sürprizlere de şahit olacaksınız.
O zaman ben de yine tekrar edeyim. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.